Sağlık-Sen Türkiye Yüzyılı buluşması için 81 ilden Ankara'ya gelen şube başkanları ve yönetim kurulu üyeleri hep bir ağızdan teröre lanet okudu. Şehit Mehmetçikler için dua edilen toplantıda Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. Rabbim Muzaffer Türk ordusunu muvaffak eylesin diyen Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan şunları söyledi.
Memur Sen camiası olarak, Sağlık-Sen camiası olarak Muzaffer Türk ordusunun, Türk milletinin her daim yanındayız. Vatanımızın bekası için şehitlik mertebesine erişen kahramanlarımızı rahmetle ve minnetle anıyor, gazilerimize sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum.
Toplantıda teröre karşı sloganlar atan Sağlık-Sen Teşkilatı, Türk bayraklarıyla kahraman Mehmetçiklerin yanında olduğunu bir kez daha gösterdi.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.